Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyerimizde her bölümde farklı tır serimizin yeni bölümündeyiz. Bu görmüş olduğunuz araç yeni sıfır aracımız arkadaşlar. Bu bölümde bu aracı aldık. Tabi siz o bölümleri görmediniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Teşekkürler. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Önce şu arabanın içine bak, maşallah maşallah. Çok güzel ya. Bak bak bak. Evet, önce bir içini dışını bakalım şöyle. İçi bu şekilde arkadaşlar, bayağı bir geniş. Yataklı mataklı bir şey. Evet. Sonra şöyle bir dışını gezelim. Bakayım. Bayağı büyük de bir araç ya. Kasmasa bile ne güzel olacak. Rengi de güzel maşallah. Evet, şimdi tekrar içe geçelim. Sonra bir F4 yapalım. Koltuk ayarını yapalım. Tamam. Şöyle yaptık mı yeter. Evet. İki tık yukarı. İki tık da bunu kaldıralım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyerek sıfır aracımızın kontağını çalıştıralım.
Öpüşme vakti.
Bir dakika. Hazır gelmişken anam burada bir şey yok mu? Yokmuş. O zaman şöyle yapalım. Haydi bakalım. Şöyle bir geri çıkalım. Çık geri. Evet. Dorsemizi takalım arkadaşlar.
Bir de kasmasa ne güzel olacak. Şimdi T'ye basalım. T'ye bastık. Evet, içe geçelim. Arkasından hemen dibimizde varmış zaten. Navigasyonu bir sıfırlayalım. Hemen dibimizde varmış bir tane şirket. Yeni aracımızda bir tane yük taşıyalım.
İyi yolculuklar. Sağa dönün.
Sağa dönelim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hop, yavaş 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 yavaş.
Sağa dönün.
Şöyle bir penceremizi de açalım. Pencere demişim, camı açalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız saatiniz yerinde mi? Valla ben de ne yapayım, oturdum video hazırlıyorum sizlere. Saat gece 1 oldu. Benim mesai başladı. Tabi dün gece çekemedim.
Sağ varış noktasına ulaştınız.
Bari sabah öğlen çekeyim dedim. Öğlen de çektim. Mikrofonsuz çektim tabi o videoyu. İzlemeyen varsa o videoyu da izleyebilir. Mikrofonlu videolar genellikle gece gece oluyor arkadaşlar. Neymiş? 306 kilometre varmış. Dur. Bir saniye. Ben yanlış mı girdim? Sür diyelim. Yük piyasasından ha, doğru girmiş. 181 kilometre var. 306 var. 181 kilometre olsun. Evet. Sonuçta yeni aldığımız tırı göstermek ve yeni bir sefer yapmak.
Maşallah maşallah, rengi de çok güzel ya. Evet. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Tamam. Saatlerimiz 9 sabah.
İyi seferler.
Haydi bakalım, videomuz demişim. Yükümüz yüklendi. Devam ediyoruz.
Sola dönün.
Bir dakika. Şöyle. Ben biraz yaklaşayım şöyle direksiyona doğru. Haydi bakalım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ne taşıyoruz bu arada? Hemen ona da bakalım. Silika mı? O ne ya? Silika diyor ama anlamadım. Neymiş o? 5 dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Tek elimize taş değmesin efendim. Daha sıfır aldıktır ha. Çarpmayalım bir yere. Evet. Şöyle gidelim. Sağ olun, sağ olun. Hemen tırı aldık. Yola koşturuyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız. Sağa döneceğiz. Tamam.
Sağa dönün.
Döneriz. Sıkıntı yok. 237.722 euro paramız kaldı. Saat 1.30'da orada olacağız. 3 saatimiz var. Bakalım. Yok gelen giden, devam edelim. Güncellemeden sonra çok kasmaya başladı ama niye böyle oldu anlamadım.
Bak yine kasıyor. Olsun. Böyle bir kornamız var. Şoförümüz iş bulamamış. Boş dönüyor şu an. Yakıt mı? İyi, fazla tutmamış. Yakıt masrafı 207 euro tutmuş. Ağaçlık alanlara bak maşallah. Rengi iyi ya. Rengini değiştirmeye gerek yok bunun. Hatta bir tane dorse alıp bunun rengine göre bir renk yapacağım. Tam takım olsunlar böyle. Dorse ile tır aynı renk. Oyunumuz da bu arada kaydedildi. Hop yavaş. Sakin. Dağlık alanlara geldik. Tek şerite düştü. Gelen giden çok olur. İyi, 70'e çıktı. Sıkıntı yok. Hop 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 hop. Tamam. Çarpmadık. Bekle kardeş. Eyvallah.
Şöyle tünellerde yankı yapıyor ya, çok seviyorum. Korna yankı yapıyor ya. Onu çok seviyorum ya. Hop hop, yavaş yavaş yavaş, sakin. Heyecana gerek yok. Virajlı yollara geldik. Anam o ne lan? Birden karşıma tır çıktı. Son 84 kilometre ve 1 saat 35 dakika bir zamanımız var. Yükümüzü teslim etmek için 1 saat 15 dakika mı dedim ben? 30, 35 dakika. Bazen böyle dil sürçmeleri oluyor. Değişik değişik yerlere geldik. Bu yerlerden ilk defa geçiyoruz sanırım. <clears throat> Euro Truck Simulator 2'de almadığımız bir tane DLC kaldı sanırım. Onu da alacağız inşallah. Ve böylece almadığımız DLC kalmayacak arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah onu da alacağız. Ya şimdi bir de dolara döndü ya. Ne kadar oluyor, kaç TL oluyor onu bilemiyorum. O yüzden birazcık o konuda kafam karışıyor. Ama kasma bak. Şehir içinde çok kasıyor. Ben onu fark ettim. Bak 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 bak. Bu kasmalar yüzünden insanlar kaza böyle yapabilir ha. İşte ben o yüzden online oynamıyorum. Truckers MP falan. Ben kendi sürüşüme güvenmiyorum.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Çünkü bazı arkadaşlarım soruyor
Şimdiki çıkışı kullanın.
neden online oynamıyorsun diye. O yüzden şimdi çarparım, hatalı sollama falan yaparım. Adminler ceza yazar. Banlar. O yüzden böyle rahat rahat oynuyorum.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Allah, dur bakayım. Heh. Çarpmadık, sıkıntı yok.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Sağa dönelim. Yoksa öbür türlü her hafta ban yeriz. Bir bilgisayar alsam oynamadığım daha iki tane oyun var arkadaşlar. Onları da çekeceğim sizlere.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış. Okey. Daha benim çok eksiğim var. Bilgisayar alacağım. Ondan sonra normal bilgisayar koltuğu alacağım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sandalye tepesinde belim ağrıyor ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış. Ondan sonra benim odaya bir tane led döşeyeceğim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Işıklı ışıklı.
Sağdan devam edin.
Oho, çok şey yapacağım ben daha.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tabii bunların için zaman lazım. Allah'ın izniyle hepsini başaracağım. Tabii bunun için de çalışmak lazım. İşte bulamıyorum arkadaş ya. Yok. Nereye gitsem biz size haber veririz, biz size haber veririz diyorlar. Yok ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Hop hop. Sen bir geç kardeş. İnsan bir korna çalar ya. Yol verdik o kadar. O kadar zor mu bir korna çalmak? Yolun ortasında beklesek tat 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 diye ötersiniz ama. Hop. Hoppa tamam. Güzel. Saraybosna'ya geldik.
Soldan devam edin.
Buraya da biz gelmişiz. Evet. Mazotumuz zaten var. Full aldık. 0 kilometre bir araç. Anam anam anam.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Solda kalacağız. Düz devam edeceğiz. Tamam.
Düz ilerleyin.
Nasıl düz ilerleyeceğiz ya? Dönüş var ya. Ablacığım sen de benim kafamı karıştırma ya. Düz gitsem oraya dön buraya dön diyeceksin sonra bana. Ya da diyeceksin U dönüşü yapın.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalacağız. Sola döneceğiz. Hop kırmızı ışık var.
Sola.
Bekle. Sakin.
Sağa dönün.
Dur bakalım. Dur dön dön. Hoppa yavaş. Bu şirkete daha önceden gelmişiz.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Acaba gitmediğimiz nereler kaldı ya? Bir ara ona da bakarız.
Sağa dönün.
Hop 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 hop. Sakin. Geldik hadi bakalım.
Sağa dönün.
Aç bakalım kapıyı.
Son durağa geldiniz.
Evet. Güzel bir biçimde son durağa geldik. Hasarımız yok. Yük hasarı yok. Tedbiri elden bırakmayalım. Bunu da alalım. 15 tecrübe puanı. Nereye bırakacağız? Tam karşıya. Mis. Anam dur. Şöyle bir Dur bir saniye. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hedefimiz 1500 abone. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.